Oyun.
Çok.
Hemen sizin görüşlerinizi alalım. Ee, Oscar'lık sahneler. Neler söyleyeceksiniz hakkında?
Valla ben ayrıca heyecanlıyım doğal olarak Can'dan sebep.
Hı hı. Aha.
Ama ekipteki herkes uzun zamandır e, uzun mesailerle, emekle, e, zaman harcayarak çok e, hazırlandılar.
Hı hı. Hı hı.
Onların heyecanına ortağız.
Hı hı.
E, heyecanla bekliyorum ben de.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Aslında görüşemiyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizle de e, işlerden işlerde görüşüyoruz aslında ama.
Buralardayım aslında.
Aha. Hı hı.
<laughs> Yani evet, iş, işlerden işlere, yani onun dışında e, rutin, yani öyle ekstra değişik söyleyebileceğim haber değeri olan bir şey yok.
Hı hı. Hı hı. Yok estağfurullah. Var mı peki yeni bir projeniz? Yeni sezonda biliyorsunuz ki birçok dizi çıkacak.
Gör, oyunculuk olarak yok.
Hı hı.
Ee, yani uzun zamandır da düşündüğüm bir alan değildi aslında.
Hı hı.
Onun dışında görüşmeleri, yani reklam e, olarak görüşmelerini sürdürdüğümüz bir takım projeler var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öyle.
Takip edebildiğiniz peki televizyon dizileri oluyor mu? Birçok oyuncu arkadaşlarınız da aslında oynuyor şu anda ama takip edebiliyor musunuz?
O evet evet yani yeni başlayan işlerden çok e, izlemeye başlayamadım henüz.
Hı hı.
E, ama e, Bahar'ı çok seviyorum.
Hı hı. Çok revaçta aslında, evet.
İzliyorum. Evet, çok çok seviyorum.
Demet Hanım'ın oyunculuğu özellikle. Siz nasıl değerlendireceksiniz?
Yani de, estağfurullah zaten, yani böyle ağız, ağzım açık seyrediyorum her bir sahnesini.
Hı hı.
Bütün arkadaşları, oradaki bütün ekip gerçekten çok güzel bir iş. Çok güzel işler var şu anda, hani burada bu şeyle aklıma gelmedi.
Hı hı. Hı hı.
Haksızlık da etmek istemem.
Hı hı.
Ee, ilk aklıma gelen Bahar ama var da tabii, yani arada takip ettiğim.
Hı hı. Aslında e, sormak istiyoruz. Bunu da sormadan da duramayacağız ama özel hayatınızda çok konuşuluyor Arzum Hanım.
Çok tatlısınız. Çok mu konuşuluyor?
Evet.
Allah Allah.
E, hayatınızda olan bir beyefendi için de sürekli e, on dört saat daha doğrusu uçtuğunu söyleniyor ama şehir dışına mı, yurt dışına mı?
<laughs> Evet. Uzak mesafe ondan, yani Los Angeles'ta yaşıyor, yolunda.
Hı hı. Nasıl gidiyor peki? Her şey yolunda mı? Hı hı. Bir evlilik planınız, bir düşünceniz var mı tekrardan?
Çok şükür. Şimdi, şimdilik yok. Daha, daha yok. Çok çok yani öyle bir şey.
Peki o zaman. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça